Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hudutsuz Sevda videosuyla, analiziyle karşınızdayım. Hudutsuz Sevda dizisinde artık aşk, entrika mevzuları artık son bulsun istiyoruz. Gerçekten eski Hudutsuz Sevda dizisini özler olduk. İlk sezonda yaşanan aksiyon sahnelerini adeta özler olduk. Tabii ki de arkadaşlar ilk sezonda yaşanan aksiyon sahneleri tabii ki de herhangi bir ceza yememek için tabii ki de biraz daha dikkatli olunuyor. Çünkü biliyorsunuz herhangi bir şiddet özendirici bir olay olduğu zaman RTÜK tarafından hemen ceza maruz kalınıyor diziler çünkü. Tabii ki de buna da dikkat edildiği için aksiyon sahnelerinden biraz kaçınıldığını düşünüyorum. Bir de aynı zamanda aksiyon sahneleri biraz daha maliyetli açıkçası arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki bölümlerde artık aşk ve entrika mevzular bir son bulur ve aksiyon sahneleri hızlı bir şekilde geçileceğini düşünüyorum. Sizler de arkadaşlar bir an önce artık aksiyon sahneleri başlasın isteyenler videoyu beğenmeyi, sayımızı senariste göstermeyi unutmayın. Detaylar geldikçe de paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.